Herkese merhabalar arkadaşlar. Instagram'da hikaye indirme, Instagram'da story indirme nasıl yapılır? Programsız bir şekilde. Güvenli olması için arkadaşlar açıkçası programa bakmadım. Uygulama ve program da vardı ama e, hemen internet sitesini çok kısa, çok güzel bir şekilde indirebiliyoruz. E, şimdi hemen bunu göstereceğim. Videoya geçmeden videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olursunuz. Çok çok sevinirim. Kanalımız yeni, bu şekilde destek videoları çekiyoruz. Destek olmak isterseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Google'ı açalım arkadaşlar. Ben bunu telefondan da denedim. Bilgisayardan da farkı yok. Telefonunuzdan veya bilgisayardan Google'ı açalım. Google'a webhakim yazalım. Webhakim yazdık. Burada Webhakim Teknoloji ve Sosyal Medya haber sitesine gireceğiz. Bu şekilde giriyorum ben de. Sağ üstteki arama bölümüne Instagram yazıyorum ve aratıyorum. Burada arkadaşlar Instagram hikaye indirme, story indirme nasıl yapılır makalesine şu makaleye gireceğiz. Burada alt tarafta şurada hemen bu linke tıklıyorum. Burada zaten anlattık, resimli olarak da bakabilirsiniz isterseniz. Şu alan arkadaşlar, şurada Download Stories'i seçiyoruz. Bu arada Download Profile fotoğraf da var, video da var. Buralarda da kullanabilirsiniz. Kullanışlı bir site. Araştırarak buldum. Şu alan arkadaşlar e, hikayesini indirmek istediğiniz Instagram adresinin sadece ismini giriyorsunuz. Ben şöyle İstanbul gireceğim. Örnek bunun video da vardı hikayesinde, o yüzden. Download diyeceğim. İşlem bu kadar arkadaşlar. Sadece bu gerçekten e, çok basit. Download dediğinizde hemen indiriyor. Hemen bir tane indirelim örnek. Telefondan da indirdim, hemen indiriyor. Telefondan da açıyor indirilenler kısmına. Bakın şu şekilde açayım.
İstanbul.
Gördüğünüz gibi sesli olarak da indirdi. Çok basit. Yani bu şekilde güvenli bir şekilde program yok, uygulama yok. Hani herhangi bir şekilde şifremizi girmiyoruz. Bu uygulama açmıyoruz telefonumuza. Telefonda da bu şekilde kolayca iniyor. İşlemler bu kadar bu kadar da arkadaşlar. Araştırarak buldum bunu. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kanalımız yeni. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.